Herkese selam. Ee, videoyu biraz erken yapayım dedim çünkü müsait oldum. Ee, işte otele döndüm. Şimdi en başta şunu herkesin bilmesi lazım. Burada iş yapılır mı yapılmaz mı diyenleri dinlemeyin abi. Hani olumsuz insanlardan uzak durun. Ne kadar negatif insan var, aranıza mesafe koyun. Sizi down edecek adamlardan uzak durun. İş bilmez adamlardan uzak durun. Daha başlamadım konuya. Şimdi sıralı ve sırasız anlatacağım doğal olarak. Çünkü hepsi kafamda eee, şu anda dönüyor. Sakin sakin anlatmaya çalışacağım. Bir, ticaretin doğası gereği eee, fırsatlar herkese eşit olmayabiliyor. Eskiyi aklınıza getirin. Yani yıllar yıllar evvel işte bizim jenerasyon e, altmış altı, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört bunlar belki bilir. Eskiden video kaset kiralama dükkanları vardı. Bu bir mahallede bir tane vardı. Bir mahallede on tane oldu. İşte alt mahalle, üst mahalle onar tane, yirmişer tane, otuzar tane. Şimdi bir tane video dükkanı kaldı mı? Kalmadı. Bir kere konjonktür değişti. Trend değişti. Teknoloji değişti. Onun için bir işe yatırım yaparken bunun on yıllık on yıllık durabilme olasılığına bakın. Bir. İkincisi, ee, kim ne iş yapıyorsa aynısını yapacağım diye maceraya atılmayın. Kesinlikle. Yani mesela çok iyi yemek yaparsınız, bilmiyorum ne yaptığınızı. Ya bakmışsınızdır o sırada işte o mantıcı vardır, pizzacı vardır bilmem. Siz ikinci bir mantıcı yapmayın arkadaş. İkinci bir pizzacı yapmayın. Yani eksiği bulmaya çalışın. Bir, kendi yapacağınız işe dair o bölgedeki hangi bölgede yapıyorsanız veya yapmak istiyorsanız, çünkü her bölgenin kendine göre bir nüans farkı var. Sakın başkasının yaptığı işi yapmayın. Ha yapın. Bak onu da söyleyeyim. Yapın ama şöyle yapın. Gittiğiniz bölgeye üç beş tane sizin işi yapan adam var değil mi? Abi oturun orada yemek yiyin. Oturun orayı gözlemleyin. Karşı kafeye geçin. Orayı bir saat gözlemleyin. iki saat gözlemleyin. Sabah, öğle, akşam. Üç posta gidin. Oraları bir gözlemleyin. Ne yapıyorlar? Hangi saatlerde dolular? Hangi saatlerde boşlar? Hangi saatlerde sinek avlıyorlar? Bunlara iyi bakın. Saatler, yemek saatleri veya işte hangi işte iştigal edeceksiniz, bunlara iyi bakın. Bu e, şeyden yani buraya geleceğim hırsıyla veya telaşıyla hemen gelip iş yapmayın. Gerçekten farkındalığınız kuvvetli ise eksiklerini, eksiklerini ve o eksiklerin sizde olup olmayacağını tespit edin o e, dikkatinizi çeken işletmelerde.
Bölgedeki işletmelerde. Yani o bölgede mesela baktığınız işletmelere ya sizin baş edebileceğiniz gibi bir durum yok. Abi bölge değiştirin. Yeni bölgelere bakın. Gelişmekte olan bölgelere bakın. Hem bütçe olarak az harcarsınız hem yavaş yavaş yükselme ihtimaliniz olur. Ee, o kadar kalabalığın içinde, o kadar aynı işi yapan insanların içinde başarısız olma ihtimaliniz var mı yok mu? Aynaya geçin. Ben bunlardan ne kadar iyiyim diye sorun. Eksiğiniz var mı? O deneyimleri yaptıktan sonra yalnız o dükkanlara geçin, yemeklerini yiyin, servislerine bakın, vesairesine bakın. Bu soruyu bir kendinize sorun. Ben bunlardan daha iyi miyim diye sorun. Veya cesurca evet iyiyim derseniz hiç korkmadan işe girin. Ee, en tabii durumda da iş yapabilen ürünü, hizmeti iyi olan adadan ayrılıyor. Yani şey, en tabii durumda iş yapabilen ürünü, hizmeti ayrılıyor ve ürünü kötü olan, ne bileyim hizmeti kötü olan vesairesi olan zaten adadan ayrılıyor. Yani Survivor adasında elendin diyor ya, eleniyorsun. Şimdi bu e, sizin işveren olarak çalışma şansınız yok dükkanda. Fakat bir şansınız var. Şansınız ne biliyor musun? Bu şansı iyi değerlendirin. Çünkü buradakilerin e, en büyük yaptığı hata nedir biliyor musunuz? Şahane parası var adamın. Geliyor dükkanı kuruyor. Efsane bir dükkan kuruyor. Müthiş. Yemekler on üzerinden altı. Bak o kadar şahane yere on üzerinden altı diyorum. Ya çünkü benim yemediğim yemek kalmadı. Ben et üzerine yani şey tanımam. Hani belki etin hayvan şey, et geldiği zaman hayvanın neresinden olduğunu karşımdaki bilebilir. İşte abi budu der, e, sırtı der, kenarı der, köşesi der. Ben ona bakmam. Ben tadına bakarım etin. Çünkü ben hayatım boyunca sebze yemedim. Yani bir salata bir domates yedim. Sebze diye bahsettiğimizde közde patlıcan yemişimdir. Sebze ağzıma girmedi benim. Doğal olarak da etten iyi anlarım. Yani tadından çok iyi anlarım. Abi adam yer kurmuş. Bakıyorsun böyle üf diyorsun, şahane. İçeri giriyorsun, yemek yiyorsun. Mesela bir stroganoff. Adını vermeyeceğim. Versem ne olacak? Lof diye bir mağaza. Şey mağaza diyorum, işletme. Bir stroganoff yapmış. Bir stroganoff'un ne sosu, ne terbiyesi, ne etin içindeki marine edilmiş şey, e, sosun içindeki etin marine edilmemiş olması vesaire bilmem ne. Sadece yapmış olmak için yapıyorlar. Benden size bir tavsiye. Olur olmaz ayrı mesele. Ben illa da böyle olur demiyorum ama hangi işin uzmanıysanız o işi en iyi şekilde yapın kardeşim. Belki uzmanı sayılabilirsiniz kendi adınıza fakat uzmanı olmayabilirsiniz. Yani başka bir hani el yumruğu yemeyince kendi yumruğunu balyoz sanırsın misali. Araştırın. Ee, en iyi yaptığınız işi keşfedin. Ona göre bir iş yapın. Şimdi bu deminki konuya dönüyorum.
Ee, yani bir iş yeri açtınız, personeli de aldınız. Personel maaşları yüz dolarla iki yüz dolar arası. Çok böyle klasman A, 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 A plus bir adam bulursanız ona bir elli, altmış, yetmiş dolar daha tokalarsınız. O ayrı mesele. O orayı çevirir çünkü. Fakat iş yerini açtınız, bir hafta içinde işte müşteriler geldi gitti. İş yeri, buradakilerin en büyük yata-, yaptığı hata nedir biliyor musunuz? Bütün patronlar iş yerini bırakıp gidiyor abi. Ta şey deniz, sörf, bok, bir sürü akşamdan akşama geliyor, hesap kapatıyor. Ben bir tane patron gördüm burada. Bak bir tane patron gördüm. Onun ismini vermiyorum. Herkes tahmin ediyor kim olduğunu zaten de. Ya şeytan gibi çalışan bir kızcağız. Ya köpek avlayınca kesmek zorunda kaldım. Yani işletmenizden ayrılmayın abi. Yani en azından bir üç dört ay işletmenizde çalışmıyorsunuz bak. Elinizi bir tabağa, bir peçeteye dahi sürmüyorsunuz. Geçiyorsunuz. Söylüyorsunuz staff'a, diyorsunuz kahvemi getir. O arada üç ay boyunca yapmanız gerekeni söylüyorum. İşletmeyi açtıktan sonra. Tek tek personeli gözlemliyorsunuz. O güne kadar, yani dükkan açılana kadar eğitim vermiş olabilirsiniz. Ama ilk söylenenle son söylenen arasında unutulan bölümler olur her zaman. Ve bunları tazelemek için, bunları tazelemek için mutlak ve mutlak her akşam ve her sabah brief yapacaksınız, toplantı yapacaksınız personelle. Yapmaları gereken, yapmamaları gereken, hızları, servis süreleri, bunları iyi tespit etmeniz gerekiyor. Buradaki en büyük sorunlardan bir tanesi, buradaki elemanlar gerçekten çok yavaş. Ee, ve patron iş yerinde yoksa, bir de müdürümsü biri varsa, yani mesela bir, bir dilim ekmek istiyorsun. Abi yemek bitince geliyor şey, ekmek. E tabi bu eksi puan. İşte yemek diyorsun bir stroganoff, gars-, garson geliyor sana, işte diyorsun ki kardeşim gerçekten bir stroganoff, fakat bu soruyu sorarken de adamın bir stroganoff diye bir şeyden haberi yok. Yani yapılmış içeride mutfakta, o da menüde duruyor. Evet diyorsan tabii o bir stroganoff. Ulan halbuki değil yani. Alengirli yemekler yemeyin. Bak çok açık söylüyorum ama çok A plus bir yer olur. E, gözünüze kestirmişsinizdir. Paranız da çoktur. Oraya gidersiniz. Bir gün, iki gün, üç gün takılırsınız. Sabahki pozisyonuna bakarsınız dediğim gibi, öğlenki, akşamki pozisyonunu incelersiniz. Bakarsınız neye geliyor insanlar. Dolu olan mekanlarda neyi tercih ediyor insanlar. Boş olan mekanlarda niye boş? Ona da bakın. Yani gidin yemeğinizi yiyin, biraz para harcayın yani. Onunla konuşun, işletme sahibiyle tanışın. Eğer oradaysa garsonla konuşun, bilgi alın devamlı. Bu bilgileri almazsanız Ezbere iş yaparsınız. Ezbere iş yaparsanız da patlarsınız. O iki amcanın söylediği bir, e, geç, dün mü evvelsi gün mü ne seyrettim. Burada iş yapmak delilik. Üç tane şık sayıyor. Sa- sallamadım zaten. Delilik işte şöyle böyle. Ya kardeşim sen zaten iş yapmamak üzere gelmişsin buraya. Senin gücün burada iş yapmaya, mücadele etme gücün burada iş yapmaya yetmez. Harbiden yetmez. Senin öngörün de yetmez burada iş yapmaya. Bunu şöyle değerlendirin. Burası, burası bir ada. Ve bu adaya dünyanın her yerinden, Rus'undan, Alman'ından, Fransız'ından, İngiliz'inden, ya ne bileyim millet sayamıyorum. Yani Yeni Zelanda'sından, ebinden, gübünden adam geliyor. Bu kadar adamın geldiği yerde farklılık yaratmak zorundasınız. Yemekleri iyi bilmek zorundasınız. Vegan yemekleri iyi bilmek zorundasınız. Ee, eğer tabii yemek yapmak istiyorsanız başka işler de var. Yani dediğim gibi geçen gün işte D J'lik yapabilirsiniz, onu yapabilirsiniz, bunu yapabilirsiniz. Her şeyi ama eksiği fark etmeniz lazım. Yani yeteneğiniz. Yeteneğiniz nedir? Onu bir aynada kendinize sorun. Benim yeteneğim nedir arkadaşlar? Bu arada açtığınız müessese, hangi müesseseyi açtıysanız parayla bir şey satıyor. Ya hizmet satıyor, mal satıyor karşılığında. Para kazanmak için açıyorsunuz. Bu sosyal medya denilen e, olgu, atıyorum e, Google Map'in içinde çıkan işletmeler de dahil olmak üzere puan veriliyor. TripAdvisor'ından tut Agoda'ya, Agoda'dan tut bilmem ne bir, bir ton aplikasyon var. Ve işletmeniz buralarda puanlanıyor. En önemlisi bu. İşte bu puanlamada belli bir puanın aşağısına düşerseniz millet elini ayağını çekiyor sizden. Asgari dört nokta beş, dört nokta yedi, dört nokta sekiz olması lazım puanların. Ve bu puanları alabilmek için gerçekten bir savaş meydanı, er meydanı gibi mücadele etmeniz gerekiyor. Yani iş yerini kurdum, aa hop bir de hop bir de ben plaja gideyim, yok şurada gezeyim. Ha gezin gezin bir hafta, iki hafta, üç hafta, bir ay, iki ay, üç ay sonra dükkanı kapatır götünüze baka baka gidersiniz burada. Allah, telefon gitti. Yani neymiş? Hangi mü-, küçük müessese, küçücük bir müessese, kocaman bir müessese hiç fark etmez. Dükkanınızdaki bir kişi çalışıyor, on kişi çalışıyor, hiç fark etmez. Mutlaka eğitim vermek zorundasınız. Sabah işe başlamadan evvel, akşam iş bitişinde yapılan yanlışları izah et, gönül kırmadan, kalp kırmadan bunları izah etmek zorundasınız. Yoksa iyiye gideceğine kötüye gider her şey. Bu puanlama sistemini de anladınız. Sosyal medyadan bir kere kesinlikle, kesinlikle puanı yiyorsunuz. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Benim kanaatim, gördüğümü söylüyorum ben. bir, en önemlisi hız. Yani, e, yemek, e, çıkış süreci ve müşteriye verilen e, zaman dilimi. Yani siparişi aldınız. Atıyorum beş dakika, on dakika, on beş dakika, yirmi dakika. Ne yapılıyor? Çay mı? iki dakikada elinizde efendim. İşte şey mi yapılıyor? Ne bileyim, çorba mı istiyor? beş dakika içinde servisinizi tamamlıyorum efendim. İşte ne et mi istiyor? İşte az pişmiş, çok pişmiş, hafif çiğ, cart curt falan filan. Bunların sürelerini personele öğretmek zorundasınız. Yani restorancılar için söylüyorum bunu. Bunları öğretirseniz ve e, bu süreçlere, timinglere uyarsanız ve yemeğiniz de başarılı olursa burada yavaş yavaş da olsa, hızlı hızlı da olsa yukarı doğru gidersiniz. Ama tam aksi bir durumda işte çorba geldi on beş dakikada, et geldi yirmi beş dakika. Bugün bir yere gittim o A V M'de. Ne A V M'ydi? Adını da unuttum ya. Neyse adını unuttum A V M'nin. Şeyde Denpasar'da bir A V M açılmış. Oraya gittim. Abi alt taraf pankek verecek. Pankekler hazır orada. Sadece üstüne onu sürecek, bunu sürecek. otuz beş dakikada geldi ya. otuz beş dakikada şey geldi. Pankek geldi. Kalktım. Müdür vardı. Bak müdür. Yanında çalışan stafflar. Müdür ya... Şşt. O müdür yardımcısı vesaire bilmem ne. Arkada on dört kişi var. Müdüre dedim ki kafanı kaldır bakayım kasadan dedim. Kaldırdı. Senin dedim asli görevin de burada dedim. İşte ben müdürüm dedi. Sen müdür değilsin dedim. Burada dört tane üç tane masa var. üç tane masanın servisinin niye geciktiğini farkına varmıyorsan sen müdür değilsin dedim. Hop müdürün yanına bir tane adam geldi. Şeymiş, direktörmüş orada. Çok doğru söylüyorsunuz dedi. Ee, biz burada dedi bu kadar kişiyiz dedi. Sizle ilgilenmemiz gerekiyor dedi. Geç kaldınız dedim. Neyse bu olayı kapattım. Yani bakın adam milyonlar harcamış. Ee, İkon A V M ha. İkon A V M'nin içine şahane bir yer yapmış. Fakat servis rezalet. İlgilenen yok. Hani ilgilen, iş yaptıklarını zannediyorlar. Ya bunlar iş yapmayı da bilmiyor işin açıkçası. Tecrübeleri yok. Hani bilmediklerinden değil, tecrübeleri olmadığından iş yapmayı bilmiyorlar. Ve dolayısıyla yaptığınız, açtığınız işletmede personeli kesin kesin, bak bunu defalarca tekrarladım ve tekrarlayacağım da çünkü buraya gelmek isteyen çok insan var. Ee, biz ve bizim gibiler geldiği yeri anlatıyor, gezdiği yeri anlatıyor ve iştah kabartıyoruz. Bu iştah kabartmanın yanında vermemiz gereken bilgi hem buraya gelip hem de aman burada iş olmuyor, burada bir iş yok, yok burada iş yapmak değil. Ya siktir git o zaman geri kardeşim.
Onur Gunies.
O zaman geri git. Yani niye geldin buraya? Ha dinlenmeye mi geldin? Onu anlat. Ya ben emekli parası yemeye geldim kardeşim. Paramı yiyorum. Kenarda da param var. üç yüz beş yüz neyse bir şey var. Onu yiyorum. Yani insanları demotive etmeye gerek yok burada. Kalkıp da e, bir çare insanlara, ya bir çare derken parasızlıktan bahsetmiyorum. Ailesini, e, karısını, çocuğunu vesairesini Bundan sonra iyi bir hayatı hazırlamak isteyenlere, sadece burada değil yani başka ülkelerde de böyle. Onları motive, motive, motivasyonunu bozmaya gerek yok. Ya doğru anlat ya da kapa çeneni, otur oturduğun yerde. Bu kadar basit. Şimdi öbür konuya gelelim. Ee, gerçi ora, ha, briefleri anlattık. Ha, o gece gündüz gezin dediğim şey şu. Sigaramı yok. Oh. Seçtiğiniz işte, bulunduğunuz bölgede lütfen ve lütfen gezmekten erinmeyin. Yorulmuş olabilirsiniz, canınız çıkmış olabilir, güneşten işte ne bileyim yorgunluktan veya gaflete düşmüşsünüzdür. Aman denize gideyim bugün. Ertesi gün işte bakın bir gün atlatırsanız, bir gün atlatırsanız ikinci günü de atlatırsınız. Üçüncü günü de ötelersiniz. Ötelemeyin. Hiçbir şeyi buraya geldiniz çünkü siz yabancı eldesiniz ve bir an evvel iş yapmak zorundasınız. Şey için söylüyorum. Yani ihtiyaç sahipleri için söylüyorum bunu. Hani belli kısıtlı parayla gelmiş olanlar için söylüyorum. Çok parayla gelmiş olan bir derdi yok. Bir buçuk sene kalır burada. Bir buçuk sene sonra e, hangi aracıyla iş yaptıysa, yani burada oturum izni aldıysa ona gider işte belli bir ücret karşılığı bir iki sene daha oturur. Bak kesinlikle e, çok parası olup da keyfe kadar gelecek olan için ben hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü parası olan adama akıl verilmez. O zaten parayı kazanmıştır, aklı da vardır, beyni de yerindedir, iş gücü de vardır, yoktur vesaire. Ama ben burada e, daha çok yabancı bir ülkede iş yapmak isteyenler için konuşuyorum. İşin açıkçası. Gelişime müsait olan yerlere, gelişime müsait olan, yani burada ilçe mi deniyor, şehir mi deniyor, ne deniyor artık bilmiyorum. Bali, Bali, Bali'ye bağlı ilçeler, şehirler falan filan. E, araştırın. İnternetten araştırın. E, atıyorum Endonezya'da yeni başkent neresi olacak? İşte e, bir havalimanı söylentisi var, kurulacak mı, kurulmayacak mı? İşte burada bir arkadaşım var. Burada değil pardon, İstanbul'da bir arkadaşım var benim. İzmir'de lan, İzmir'de. Kafa gitti. O çocukla mesela şey, e, genius bir çocuk yani, çok sevimli, çok tatlı bir oğlan. Ya ChatGPT'den şey yapmış. E, işte buradaki burası hakkında sorular sormuş. ChatGPT'den cevaplar almış. Bana şey atıyor. Paslıyor geri. Sayesinde benim de bilgim oldu. Yani biliyordum ben bu konuyu. Duymuşluğum vardı. Biliyordum demiyorum. Özür dilerim. Ukalalık oldu. E, tarih olarak ne zaman başlanabileceğine dair konuşmalar var. İşte yeni bölgelerdeki oluşumların vesairelerin bilmem nelerin. Ya bu da bir bilgidir. Yani siz belki harada görevlerin içine girmek istemezsiniz. Yeni e, gelişen bölgelerdeki bir yerde yer açmak istersiniz. Bu da sizin için bir artıdır. Çünkü düşük maliyetle bir iş yeri kurarsınız. Düşük maliyetle kurduğunuz iş yerinde de e, farkında olmadan İyi gelirler elde edersiniz. Yüksek maliyeti olmaz. Yani çalıştırdığınız adamın yüksek maliyeti olmaz. Dükkan kirasının yüksek maliyeti olmaz. Yaşam e, şartlarının yüksek maliyeti olmaz. Bunlar sizin için hep avantaj. Ama mesela Bağdat Caddesi'ne dükkan açmak isterseniz, mesela Uluwatu'da Bingin diye bir yer var. Orada dükkan açmak isterseniz yani ben on kere düşünün derim. Parası az olan için söylüyorum. Parası çok olan, deli gibi parası olan orada efsane iş yapar. Bak efsane iş yapıyor. Çünkü saat dokuzda başlıyor dolmaya. Bir e, Bingin'den Padang Padang'a kadar bir bölüm bu galiba. Ama Padang Padang'a gelme fazla. E, fin neydi? Single fin denilen bir bölge. Plajın olduğu şey, e, beach'in olduğu bölge. Bingin ve Single Fin arası. Ya çılgın bir bölge. Ha orada yer bulur musunuz, bulmaz mısınız onu da bilmiyorum. Ama orada A artı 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 bir yer açmanız gerekir. Ee, yok aa, ben şöyle ufak bir kuru fasulyeci açayım. Ha, yok, topu dikersiniz. Bak söyleyeyim. Ya bu telefon niye durmuyor arkadaş? Provoke ediyor beni. Neyse. Ee, kendinize zaman tanıyın. Telaş etmeyin. Ne istediğinizi bilin. Ne yapmak istediğinizi zaten biliyorsunuzdur. Öyle gelmişsinizdir buraya. O yapmak istediğiniz iş için burada o işi yapan dükkanları tek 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 gezmek, paranız yoksa uzaktan izlemek zorundasınız. İçerideki dekorasyondan, yaptığı işten, personelin hal ve hareketlerinden, yaptığı yemek tadından, yani bunu denemek zorundasınız. Yani bir para harcayacaksınız orada. Bunları göreceksiniz. Pansiyon mu yapıyorlar? Pansiyonlarla gidin konuşun. İşte günlüğü kaç paradır, nedir, ne değildir. Öbür tarafta hostel mi yapmış herif? Hostelle konuşun. Abi günlüğü kaç para yapıyorsun? Oturun hesabınızı yapın. Çünkü iyi bir otel yüzde altmış iki altmış üç doluluk oranıyla para kazanıyor. Şimdi bu çok basit bir örnek vereceğim. Benim e, Joglo'da kalıyorum ben zaten, herkes biliyor. E, Joglo'mun altında bir şey, bir oda daha var. Joglo'daki o odaya bakıyorum abi. İki gün dolu, iki gün boş. Üç gün dolu, bir buçuk gün boş. İki gün dolu, bir gün boş. Yani bu zaten yüzde elli beş falan doluluk oranı var Joglo'nun. Ama Joglo yüzde elli beş veya otel de olsa yüzde elli beş, elli altı, elli yedi, altmış iki arası doldu mu otel para kazanır. Yani kazanmasın deseniz de kazanır. E, bunları da inceleyin. Yani e, bir hostel açtığı zaman, bir Joglo açtığı zaman bu atıyorum müşteri çıktı. Müşteri çıktıktan temizlik anına kadar, yani housekeeping denilen e, Oda temizliği, bakımını yapan, yani müşteri gittikten sonra temizliğini yapan kişinin dakikası çok önemli burada. Kaç dakikada oda temizliyor? Sallana sallana işte atıyorum üç saatte mi odayı temizliyor? Yoksa öyle hızlı adam ki çarşaf, nevresim, yastık kılıfı, işte şeyler, cibinlikler, cart curt, yerlerin temizliği, paspas çekilmesi on dakika mı sürüyor? Eğer böyle bir adam varsa elinizde hiç bırakmayın bu adamı. Çünkü benim gördüğüm adamlar şey gevşek gevşek çalışıyorlar. Müşteri olmadığından olabilir. Ama nasıl başlarsa iş öyle gider. Adamı eğitirseniz öyle gider. Hiç değişmez o adam. Ama adamı kendi başına bırakırsanız o oda iki saatte de temizlenir, dört saatte de temizlenir. Sizin doluluk oranınızı azaltır. O odadaki temizlik e, safhası süresi. Tabii buraya da gelirken e, şirket kuracaksanız iki ortakla geleceksiniz mecburen. Yani iki ortak e, iyi anlaşıyor olması lazım. Kendi klasmanınızdan aşağıda bir ortak seçmeyin. Kendi klasmanınızdan aşağıda bir ortak seçerseniz tımarhanelik olursunuz. Bak o kadar söylüyorum. Tımarhaneye gidersiniz buradan direkt. Onun için e, kendinizle eşdeğer, kendiniz kadar çalışan, sizin kadar mücadele eden, sizin kadar e, hayat bilgisi olan, sizin kadar o işten anlayan insanlarla ortaklık yapın. Aa Ahmet abi de işte biz beraber şey yapıyorduk eskiden. Öyle değil abi. Oturun, bir sözleşme imzalayın buraya gelmeden evvel. Yani sözleşme derken ya orada yaptığınız sözleşmenin burada hiçbir geçerliliği yok ama akit olur aranızda. Ya bunun farkına varın. Söylemedik bir şey bırakmadım herhalde. Yani burada en büyük deneyim şu olacak size. Açmak istediğiniz iş için dükkanları tek tek gezeceksiniz. Tek tek bakacaksınız. Burası bütün dünyada herkesin geldiği bir yer. Herkes her işi yapmaya çalışıyor. Belli başlı işler de oluyor. Karışık işler de oluyor falan filan. Tur yapıyorlar. Restoran, kafe, gece kulübü, cart, curt falan filan. Olmamış bir şeyi keşfedin. Burada yapılıyor. Çünkü şöyle düşün ya, burası bir çöl. Ya bir İstanbul'da her türlü iş var değil mi? Her türlü kafe var, her türlü fast food var, her türlü restoran, eğlence merkezi. Ya aklınıza gelebilecek her türlü şeyi alıyorlar, satıyorlar. İşte deniz pompasından su pompasına, ne bileyim üretimden şeye, ithalata her şey var. Burada her şey yok. Burada her şeyin olmadığının farkına vararak, geniş engin tecrübeleriniz varsa onları da buraya getirerek olmayan şeylerin farkına varın. Herkesin yaptığı işi yapmayın. Kimseye de kulak asmayın. Burada para kazanılmıyor. Burada dükkanlar şöyle. Kardeşim bir sokağa elli tane dükkan açarsan veya az gelişmiş bir bölgeye ederinden fazla para harcadıysan, ederinden fazla personel koyduysan evet para kazanmazsın. Ya bu bugün fabrikada açsan böyle bu iş, yani elli kişilik fabrikaya iki yüz kişi koyarsan yine para kazanmazsın. Veya bir günde çıkaracağın, atıyorum bin tane üretimden mal çıkaracağını üç yüz tane mal çıkarırsan yine para kazanmazsın. Yani para kazanmamanın elli bin tane çeşidi var. Ama Para kazanmak ve e, iş açmak isteyenleri ket vuramazsın. Öteleyemezsin yani bu adamları. Yok sayamazsın. Kendin geldin buraya, vıdı vıdı edemezsin oradan. Yok burada iş açmak delilikmiş bir. Lan açma, otur o zaman. Otur. Otur oturduğun yerde konuşma. Kimsenin moralini bozma. Çünkü insanların morale ihtiyacı var. Bilgiye ihtiyacı var. Bilgi aktarımına ihtiyacı var. Bu bilgiyi ver. Ondan sonra onların kendi tecrübesine kalmış iş. Kendi gelmiş burada ahkam kesiyor. Zartta da zurtta da lan. En gıcık olduğum insan modeli yani. Neyse abi e, şey yani benim anlatmak istediğim bunlar. E, belki karışık anlattım. Belki şey e, tek düze anlattım. Ama anlatmak istediğimi e, iş yapan, ticaret yapan, geçmişte ticaret yapmış olan, esnaf olan herkes anlamıştır tahmin ediyorum. İşinizi bırakmayacaksınız. Buraya geldiniz diye, işi açtınız diye plaj plaj dolaşmayacaksınız. üç ay, dört ay iş yerinizde konuşlanacaksınız. Konumlanacaksınız. Personelinizi A'dan Z'ye eğiteceksiniz. Sadece ona güzel kıyafet giydirmek, önlük takmak falan filan mesele değil. Eğitim. Yani eğitim derken okulda eğitimden bahsetmiyorum. Yaptığı iş hakkındaki bütün eksiklerini gidermeniz gerekiyor. Tek başınıza bir iş açabilirsiniz. Atıyorum ithal saat getirirsiniz, gözlük, replika malzemeler getirirsiniz. Onda dahi bir eğitim vermeniz gerekiyor şeye, personelinize. Yanınızda adam çalıştıracaksınız. Çünkü siz orada kalkıp da mal satamazsınız. Adam satacak o malı. Yani lokal yanınızda çalıştırdığınız adamlar satacak. Onun için de bu işin temeli bir ürünü yaparken iyi yapan personel, yani deneyimleyecek onu. İki, hizmet babında eğitim vereceksiniz personele. Tabii siz de biliyorsanız, bilmiyorsanız yapabilecek bir şey yok ona. Yani benim anlatacağım bu kadar. Abi iyi inceleyin. Paranıza bakın. Burası bakir bir bölge. Kafayı kullanan para kazanır burada. Aktif olan, saldıran, saldıran derken yani ola bula saldıran, işe saldıran, geçmiş tecrübesi, geçmiş deneyimi yüksek olan herkes burada iş yapabilir. Sadece trendi takip edin. Hangi sektörde ne iş yapacaksanız trendi burada iyi takip etmeniz gerekiyor. Çünkü çok hızlı bir gelişim var burada. İster bu bölge, ister öbür bölge, ister diğer bölge. Bu gelişim ben gördüğümü söylüyorum. Negatif ve artı boyutuyla daha da hızlanacak. Yani işi bırakanlar da olacak. Görüyoruz mesela şey, pandemi zamanında işte bir ay bir sene kapalı kalan dükkanlar Kuta'da patlamış abi. Bir sürü dükkan var kiralık. Ha fiyatları yüksek. Şu anda kiralanmıyor. Kiralanıyordur bilmiyorum ama benim gördüğüm her adım başı bir dükkan var. Kuta'da git mesela dükkan açarsın ama ne açacağın sana bağlı.
Rekabet edeceğiniz insanları iyi seçin. Rekabet edeceğiniz iş yerlerini iyi irdeleyin, iyi kollayın. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar ona göre. Yoksa oradan kulaktan duyma bilgilerle, e, yine amcanın dediği gibi e, o bilgilerle gelip de burada iş yaparsanız patlarsınız. İşin temeli analizden geçiyor. Analizinizi iyi yapın. Geçmiş tecrübenizi iyi yansıtın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Of, yoruldum be. Bir sigara içeyim.